Arkadaşlar merhaba. Size dut çeliğinden nasıl dut fidanı elde edilir onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Fazla vaktinizi almamak için arkadaşlar ben hazırlamış olduğum şöyle on beş yirmi santimlik çeliklerimi böyle hazırladım. Arkadaşlar çeliği hazırlarken şurasını, şurasını normal aş yapar gibi şurasını çentik atıyorum arkadaşlar. Şurasını şuralardan kök yapması için ideal oluyor. Şöyle tekrar göstereyim birkaç tane örnek size. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle ideal. on beş yirmi santim arkadaşlar. Gayet ideal. Şubat, Mart dönemlerinde aşı yapılır. Ben de şu anda on dokuz Şubat tarihinde böyle hazırlamış olduğum çelikleri size şöyle gösteriyorum. Bunlar arkadaşlar şimdi toprağa dikeceğiz. <laughs> Arkadaşlar bunlar normal özel bir toprak değil. Bildiğimiz bahçe toprağı. <laughs> Bahçe toprağı arkadaşlar. İsterseniz torf alabilirsiniz. İsterseniz köklendirici kullanabilirsiniz. Ben yapmadım arkadaşlar. Her zaman elimizin altında köklendirici olmayabiliyor. Bu şekilde yaptığım çalışmayı sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar çeliklerinizi havaların ısındığı dönemlerde kontrol edip su, gerekli su ihtiyacını karşılaması için sulamanızda fayda var.
Görüyorsunuz arkadaşlar, normal bahçe toprağı. Çok öyle özel bir şeyimiz yok. Evet. Evet kıymetli arkadaşlar. Can, can suyu vermeyi unutmayın. Şöyle can suyu veriyoruz. Ki arkadaşlar fazla vaktinizi almamak için ben şöyle beş litrelik pet şişeyi size gösteriyorum arkadaşlar. Altını kestim böyle. Evet bakın altını kestim. Bu sera etkisi yapsın diye arkadaşlar. Böyle içine hazırlamış olduğum saksının içine böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın bak. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar bu sera etkisi yapacak. Diğerlerini sizin fazla vaktinizi almamak için ben daha sonra yapacağım. Vakit ayırıp izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Hoşça kalın.